Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye sınır bölgesini tanıtımını yapacağız. Evet. Niye burada çıplak? Yani niye çıplak? Niye niye? Gri yapmıştım ben bunu. Neyse, evet benim. E, evet bu benim. E. Aha, bir tane pasta geldi. Neyse. Yapımcıdan daha büyük değil. Please. Uçalım birazcık. Uçmak ne güzel seni. Aa, tap yapınca kamera da kapanıyor. Hepsi kapanıyor. Yeni keşfettim te. Gittin le. Biraz yaşayaydın. He, pasayı trollüyoruz arkadaşlar. Şuradan kasklarımızı falan alalım. Pasayı trolledik de. Oldu. Kapıyı açtık. Niye askeri bana?
Ne yapacağız? Ya sür yapır. Niye? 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 Allah rızası için niye değişti? Aa, alt altı iki tane bura oldu. Bura, bura, bura. Neyse arkadaşlar, ee, devam edelim. Biraz. Evet arkadaşlar, bu bunu ben yaptım. Türk Silahlı Kuvvetleri oyunu. Bir Türk Silahlı Kuvvetleri oyunu arkadaşlar. Yok olmuyor abi. Ya sabır. Niye uzunlamıyor? Niye uzunlasın? Kim hoş gelmiş? Niye değişiyorsunuz siz? Ya her yeri değişeceğiz. Bak. Bakın bal gibi bir eğitim alanı, alanımız var. Şimdi pöh olarak yapalım bu eğitim. Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, şimdi burada eğitimimizi yapıyoruz. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri eğitimimizi atıyoruz. Yapıyoruz, evet, yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. E, dünyanın en, yak- en riskli noktasında T P atarsak o zaman yüz asker ölmüştü lan. Neyse, he, koş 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 koş. İnternet gitti. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.